Selamlar gençler. Sizlerle birlikte PERCİUS Roleplay'deyiz ve yanımda sunucunun sahibi var. Kardeşim hoş geldin.
Hoş buldum. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Bize kısaca bir sunucunu özetler misin? Nerede geç?
Sunucumuz Türkiye'de geçmekte. Medium konseptte bulunmakta. Ekonomimiz de medium. Mal varlığımız da açık şu an %20 olarak.
Güzel, şahane. Böyle baktığımda belediye binanız bayağı farklı. Map'ler biraz değişik sizde. Perseus Motors'lar falan filan.
Aynen.
Map içeriğinden zengin bir sunucuyla karşı karşıyayız diyebiliriz. Böyle ENB'de kapalı kalmış. Niye kapalı bilmiyorum. Açayım sizin için. Hop şöyle tamam, biraz fazla aydınlık olduk. Ama olsun da sorun yok diyelim. F panellerine bakacağız şimdi. Böyle bir aşağı ineyim tekrardan. Şöyle F1'imize baktığımızda 5M HUD arayüzü sol alta geldi bu arada. İstersek SAMP yapabiliyoruz. MTA HUD'u da şöyle sağ üstte geliyor. Yeni HUD arayüzü var mı?
Yeni HUD'a eklenecek.
Ha.
Kendimiz özel HUD yaptırıyoruz. O eklenecek.
Eyvallah, tamam, bu ekleniyor. Allah şöyle SAMP'tan gidelim ya. SAMP'ı güzel yapmışsınız bana göre. F2'miz bu şekilde. Devam edelim bakalım. F4'te animasyon panellerimiz var. F9'umuz SS modumuz. Şöyle F10'a tıkladığımızda da şu şekilde bir olay var. Bu da güncellenecek zaten. F11'imiz de bu şekilde gördüğünüz gibi. F panellerimizi de gördük. Şöyle dışarıdan baktığımızda Perseus motoru olarak geri giriyoruz. Girdiğimizde zaten komut verilmiş. Yazdığımız vakit ENB'ye rağmen gözüküyor arabamız.
Sunucumuzda araçlar stoklu bir şekilde galeri rolleri dönsün diye. Ve ayrıca galeriler şeyle gate sayılıyor. Onlar da IC parayla satılıyor. Paranızı kasarak alabilirsiniz.
Anladım. Hani galeri kuracaksanız dediği gibi yapacaksınız. Güzel araçlar modlu, paneller güzel, şekil duruyor. Bayağı da modlu araç varmış. Arka planda hala yüklenen var galiba. Ama güzel. Yani kötü bir galerimiz yok. Çıkmak için de Space tuşuna basıyoruz ve çıkıyoruz. EM'e geldiğimizde de exterior var. Bildiğimiz 5M exterior yani burada.
Hı.
Burada da dati olayımız varmış. Böyle bir
Datimiz daha şu an birazcık şey duruyor. Dağınık, daha düzenli olacak. Daha modern bir şekilde düzenlenecek.
anladım. Eyvallah, böyle fotoğrafları falan gözüküyor PNG olarak. Daha da değiştirilecekmiş. Komut var, çiçek mesleği. Çoğu sunucularda var, burada da var. Çiçeğimizi topluyoruz. Ne kadar kazanıyoruz bir çiçekle?
Çiçekler şu anlık ayarlanmadı. Fakat bir çiçekten 20 veyahut da 25K olarak ayarlayacağız. Sunucu medium, herkes para kalsın.
Aynen.
Fakat illegallerde daha çok var.
Ha, legalden ziyade illegal adam daha çok para kazanıyor.
Aynen.
Böyle satma yeri de burası. Şu şekilde çiçek sat yazdığınız zaman şu an 65 olarak gözüküyor ama değişecek bu söylendiği gibi. Hemen zaten çiçekçinin dibinde koşarak gidip satabilirsiniz. Hastanede yine exterior nereden görünüyor bu. İçeride de buradan tedavi olabiliyorsunuz. İçerisi de rollerinizi açık bir şekilde güzel bir hastane.
Şimdi bankada ATM'lere tıklarsan hem soyma var hem para yatırma var. Ve bu ATM'ler şehrin belirli yerlerinde olacak. Zaten var zaten şu an. Hem soyabiliyorsun.
Kullandığımız bu şekilde. Yani kullanma arayüzümüz bu şekilde. Soy dediğimiz zaman da sayıları aynı anda tuşlarken 1,5 saniye bekleyeceksin diyor. 3 aşamadan oluşuyor diyor. Hadi bakalım. 3 ve 0'a bastım. Ha, şu tuşlarmış pardon. Numlock olmuyormuş.
Aynı anda basman lazım ikisine de.
Anladım. 0-0 geldi, onlara basmadım valla. O yüzden bir tane verdi. Tıkladım ödülü. Ondan da 1K bir küsür para çıktı. Fakat bunlar güncellenir.
Güncellenecek evet. Şimdi seni buradaki bir diğer map'imize çekeyim. İçi de ayarlanacak zaten.
Şu an pavyon <laughs> aynen değiştirmişsiniz pavyon olarak.
Zeynep abi.
Bir de buraya bir iç tasarım yapacaksınız değil mi?
Evet.
Zeynep pavyon olarak.
Şu hemen üst tarafta da gun shop'umuz var. Şuraya da çekeyim seni.
Gun Shop burası mı oluyor?
Aynen. Şuradan girebilirsin. Girişi biraz saçma ama.
Öyle Gun Shop. Aa güzel. Farklılık olmuş. Habire o aralıktan alıyorduk. Bu da gelir buradan alırız.
Şurada da poligon var. Burada tabii shotfire'lar serbest olacak poligon olduğu için.
Ha, aynen. Polisler burada şey yapmaz. Poligondan da atışlarınızı yaparsınız.
Rollü bir şekilde yapabilirler. Buradan sokağımız yani bu ana sokak, ana cadde diye geçiyor.
Evet.
Çok ışıklı yani böyle nasıl desem modifiye olacak. Yani modifiyeli araçlar gezecek vesaire. En aktif şey burası olacak.
Güzel.
Cadde buraya yapmayı planlıyoruz.
Ha, aktif cadde olarak burası, anladım.
Kasinomuz da bu sokakta zaten. Çektim burayı da seni. Şu anlık zaten bir tane slotumuz var.
Girelim.
Şu an zaten videoyu göstermek için. Tekrar ayarlanacak, düzenlenecek.
Eyvallah, bu gerçek bir kumar değil, onu söyleyeyim. Bu oyun içerisinde rolde yapılan bir kumar sistemi. Kumar oynamayın, oynatmayın. Burada da bizim oyun bakiyemiz fazla olduğu için bu yazılar sizde böyle gözüküyor. Kendiniz normal bir bakiye ile daha farklı şeyler yapabileceksiniz.
Şu an çarpanlar yüksek. Onların oranları da ayarlanacak.
Bizim çok paramız olduğu için kazancı bizde sıfır gösteriyor sistem. Çünkü onun bir çarpımı var.
Bir de şimdi slash aviatör yazabilirsin. Aviatör sistemi yazabilir.
Ha, aviatör de var burada. Bet koyuyorsunuz. Bunu da koyuyorsunuz. Sonraki turu bekliyor tabii. Burada otomatik çekme falan da yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi bunlar RP içerisinde olduğu için mesela şu an param 1 dolardı. Hop, bunu 1.40'ta çektim. Bunu gidene kadar bekleteceğim. Buradan da kaçta patladığını falan görebilirsiniz. Ona göre bir hesap yapabilirsiniz. Tekrar aviatör yazıp kapatabiliyorsunuz.
Bu kasinonun içine Blackjack veyahut da daha fazla, daha farklı oyunlar eklenecek. Şu andaki zaten bakım aşamasında sunucumuz. Bu otelde haftalık bir şekilde oyuncularımızla otel rolü paslayacağız. Biraz iyi bak şu taraflarda. Burada tekne turu olacak zaten. İskele gibi bir şey var burada. Tekne turları olacak, roller olacak akşam saatlerinde.
Anladım.
Şurada kafeteryamız var.
İçinde galiba.
Çekiyorum tekrar seni. Aynen burada.
Anladım. Sosyal rolde olacak yani bu sunucuda.
Evet. Evet. Hı hı. Sosyal zaten.
Eyvallah.
%70 sosyal, %30 gun olarak düşünüyorum.
Hadi bakalım nasıl olacak, hep beraber göreceğiz. Burası da haber binasıymış. Bu NPC ile E'ye tıklıyoruz. Burada da atıyorum. Bu yeni moda oldu millette. Örnek veriyorum. MP5 kolye satılır. Çok saçma da bana göre. Gönder diyorsun. Yukarıda da bana hemen ulaşın Elite Park yazıyor da telefonunuz olduğu zaman numaranız çıkıyor oradan, haberiniz olsun. Böyle bir sistem.
İlk önce istersen buradan olta al.
Şurada olta al demiş. Aldım mı ben olta? Yazdım ama aynen almış. Tamam. Tamam, hepsini hallettik. Şimdi bunu bir alana mı götüreceğiz?
Tekneniz ile buraya geliyorsunuz. Veyahut da bu civarlarda tutabilirsiniz balık.
Ha, circle burada yani. Anladım.
Etrafında da farklı yerler de tutabilirsiniz.
Ya buralara yakın olacak.
Sonra aynen öyle.
Burası da şöyle bir map'le karşılaşıyoruz.
Craft yeri burası. Silah craft yapıyorsunuz.
Aynen.
Yani sunucuya biz indirmeyeceğiz silahları. Kendi emeklerinizle craft yaparak silah yapacaksınız. Kendiniz üreteceksiniz. Burada tahta mesela toplayacaksınız. Demir toplayacaksınız. Yay toplayacaksınız ve silah birleştireceksiniz.
Aynen, mevzu bu yani.
Yerleri zaten Discord adresimizde paylaşacağız. Yapış yerini, craft yerini. Burası da zaten 5M'den bilenler bilir, Red Zone diye geçiyor. Sunucumuzda 3 adet bulunmakta. Bunların zaten toplam yerleri ve satış yerleri zaten şu anlık bir tanesini göstereceğiz videoda. Discord adresimizde tekrar onlar da paylaşılacak. Şu anlık bu kadar. Şu anlık burası da bizim AFK yerimiz olacak. Bu arkanda kalıyor tam senin. Bu şeyin, çeşmenin olduğu o kare yer.
Hı hı.
Buraya girdiklerinde mesela bir dakikada bilmem kaç para verecek. Burası da AFK yeri olacak.
Anladım.
Ve ikinci olarak da AFK yeri büyük ihtimal şurada olacak. Tekrar çekeyim. Şu an yok ama ekleyeceğiz bunu da. Burada tren AFK yeri olacak.
Hatta AFK tren mesleği koyacaksınız.
Slash tren yazarak böyle tren yazarak trene binecekler. Sonra yüklerini alacaklar. Bu NPC'nin yanına gelip şunu yazabilir misin?
Lisans al yazalım.
Oradan istersen ilk o meşrubat var, onu seç. Şu an gözükmüyor.
Tamam, lisans aldık.
Evet, şu an şurada bir tane tır var. Zaten bunlar tırlar diyecek. Galeri satacak tırlar. Sahibi mesela bir tane yani yapan kişi çalıştır arabayı. Markanın içine gir. Burada tekrar yük al yazabilirsin. Yük al yazabilirsin burada. Açıklayayım bunu da. Bu tırı alıyorsunuz galeriden. Bu mesleği yapmak isteyen arkadaş mesela 100K alıyorsa %25'i tırın sahibine gidiyor.
Anladım. Tırmadı da güzel. Dorse'de de Müslüm Baba var. Allah şahane.
Bu tırın şu an gidiş yolu şu an yok. Onu da tekrar bu cuma zaten sunucumuzu açacağız. Saat 9'da akşam. Start vermeyi planlıyoruz. Onun yeri de zaten gösterilecek tekrar şeyde, map'te. Öyle gidebilirsiniz. Şu anlık bu kadar.
Anladım. Yani güzel, daha şu an biz bu sunucuyu böyle çekiyoruz ama sunucu hala hazırlanma aşamasında Cuma gününe kadar. Hani geldiğinizde bir şeyler daha eklenmiş olacak. Videoda biz göstermeyeceğiz fakat girdiğinizde aa bak bu da varmış ne güzel falan dersiniz diye düşünüyorum. Mevzular genel olarak böyle. Ben vallahi hoşuma gitti. Konsept de hoşuma gitti. İsteyen sosyalini yapıyor, isteyen Gun RP'sini yapıyor. İki tarafta birbirine bulaşmadan yapabiliyor bunu. Emekle silah kasacaksınız, bir de adamlar indirmeyecek. Yok işte barondur, carttır, curttur. Bu da eşitlik demektir. Öyle parayı veren düdüğü çalmayacak hemen. Mevzular güzel. Açıklamada da bütün bilgiler olacak sunucunun. Şayet beğendiyseniz gelip oynayabilirsiniz. Onun dışında eklemek istediğim bir şey var mı dostum?
Onun dışında zaten Cuma günü seninle beraber bir canlı yayınımız olacak sunucuda inşallah. Bir tarafta müsait olursa.
Aynen.
Şu anlık bu kadar ve yetkili alanlarımız da açık. Admin, UYK bu şekilde şu an. Herkesi bekliyoruz Cuma günü.
Eyvallah. Bunların da bilgisini aldık. Bize de daha diyecek bir şey kalmıyor. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.